Tarihi bir zafer Bulgaristan'a karşı, ilk defa bu kadar farklı bir galibiyet deplasmanda. Gerçekten bütün bizim çocukların elinden öpüyorum. Bak yaşım büyük. Eski milli takım kaptanı olarak Arda'sından Kenan'ına, Hakan'ından Uğurcan'ına, sonradan oyuna giren Kahvecisine, canına, denizine, okyanusuna <laughs> hepsinin elinden öpüyorum.
Canı
Çok rahat, keyifli bir maç izledik. Şimdi final maçımız var. İçeride salı akşamı Kocaeli'deki bence muhteşem de bir atmosfer olacak. Bu çocuklar maç önü, maç esnası bu atmosferi hak ediyorlar. Kolay değil. İspanya maçından sonra bu nasıl seviye, bizim oynadığımız futbolsa İspanya ne oynuyor dedik. Bugün avarajı da toparladılar.
Evet.
Gerçekten gurur duydum. İkinci yarıdaki oyun efsane bir oyun. Evet, Bulgaristan eski Bulgaristan değil. Eski yıldız oyunculara sahip değil. Bir Berbatov'ları yok.
Let's go.
Stoichkov'ları yok. Leçkov'ları yok. Yankov'ları yok. Ama sonuçta biz çok ciddiye aldık ikinci yarıyı. Popov kilidi açtı. Muhteşem bir ayaküstü vuruşla <laughs> golünü attı. Sonrasında El Fenomeno Kenan Yıldız, El Krak Yıldız demek, muhteşem golleriyle Hakan'ın tam böyle kaptanlık yaptığı, liderlik yaptığı bir maç.